Capilano Köprüsü'ne gidiyoruz. Capilano Köprüsü böyle ışıklandırılmış bir köprü. Christmas için özel. Ee, arka takım biraz yorgun. Ee, Maya köprü olayından çok mutlu değil. Köprü sallandığı için çok gitmek istemediğini söyledi. Ben de yapacak bir şey yok dedim. Yani otelde kalamazsın, gidiyoruz.
I hurt you, Mommy.
İzleyelim ve görelim.
Mommy, I hurt you.
Sorun değil anneciğim, duyabilirsin. Yan arabanın camlarını çok çalıştırmayı sevmiyor arkadaşlar. Nasıl olsa tekrar yağmur gelecekti. Çok e, silecekleri silmiyoruz biz.
Oh my god.
Şu eve bakar mısınız? Hazır mısınız? Evi nasıl <laughs> süslemişler?
Look at those candy canes.
İnanmıyorum ya.
Look at the choo-choo.
The train.
Adamlar ciddi bir emek harcıyorlar ha.
People love Christmas.
Evet, geldik şu anda ancak çok fazla araba var. Ee, ikinci parkinge sokacaklar sanırım bizi. Önce arabayı park edeceğiz. Sonra çıkacağız buradan. Şöyle hep insanlar gösteriyorlar. Nereye. Çok organize, evet doğru. Çok organize çalışıyorlar gerçekten. Evet, şu anda Capilano Suspension, Suspension Bridge'in oradayız.
We'll all get to the same place then.
Yeah. Not everything is the same thing, right?
No.
A lot of the I like that story.
Look at the little statue.
Hepsini dinledin mi?
Uh, I haven't fully seen it because I'm
That's nice. Look, babe.
Ya, it's... Aa bak, köprü buradan gözüküyor.
yes, my guns.
Dans var ya.
No,
I like the moon behind the tree.
Ay'a bakar mısınız?
it's beautiful.
Baby, are you excited for the bridge?
Yeah. Hell yeah.
<laughs> Me too. Cihan, are you excited for the bridge?
Are you excited? I'm I'm excited and scared. Is
Why are you scared?
it made out of water?
No. Evet, şu anda şu bridge'e gitmek için sıra bekliyoruz. Sıra şöyle gidiyor. Wow, wow, I like it.
Good thing it's really safe, right?
Evet, şimdi aşağı doğru iniyoruz yavaş yavaş.
Totally safe. That's a very good thing.
Arkadaşlar kamerayı <laughs> sallanın, çok sallanıyor. Çünkü <laughs> burası çok sallanıyor.
Excuse me, guys.
Not her mouth.
Ciddi bir şekilde sallanıyor burası ve düzgün video çekemiyorum.
Try not to hold the rope.
Şu anda normalde gündüz buraya gelsek aşağısı kanyon. Çok geniş.
This is fun, right?
Işık değişti.
Oh no. Yeah. I can't see.
<laughs>
I heard a shot.
Dog even us.
Gerçekten. Arkadaşlar bakın bu upuzun şeylere çıkılıyor. Çıkabiliyorsunuz yani. Şu an karanlıktan bir şey gözükmüyor ama nasıl yapmışlar bilmiyorum.
Let's go.
Gidiyoruz anneciğim.
I'm Jan. Mommy stays with you. Mommy and Jan go up there again. So
Arkadaşlar beni göremiyorsunuz ama maskeni aşağı indir, bir şey olmaz. Beni göremiyorsunuz ama e, şu gördüğün şeyler ağaç oluyor. Ağaçlara köprü yapmışlar. Yani bir ağaçtan diğerine bağlama şeklinde. Çok eski ağaçlar. Umarım gün içinde de buraya gelmemiz bir gün nasip olur.
Oh, baby, we can make this. Oh, sorry.
Çünkü karanlıkta hani her şeyi göremiyoruz şu anda. O üzücü.
So
Oh, look at the tree up here. Purple.
Adamlar çok güzel yapmışlar ya. Şöyle çıkıyoruz bu şekilde gördüğünüz gibi.
You're so beautiful and strong.
Oh.
But after when we're done with them, maybe
you can tell all your friends that you're the bravest of them all. Right?
Şöyle bir yerdeyiz. Bu çok, bu sallanmıyor bile.
I think it was made so you don't hold these.
Şöyle yürüyoruz.
Try not to hold them, it might break.
Çok insan var. Yanişko burada iniyor şu anda. Yanişko hep Maya'yı tutuyor. Maya günün en korkan insanı. Her şeyden korkuyoruz bu aralar. Benim Cihan'a bakın, Cihan. Cheese yap, cheese. <laughs> Tamam gidebilirsin aşkım, video çekiyorum. Arkadaşlar hala yürüyoruz. Yürümelere doyamadık bugün.
I, we haven't tried this.
<laughs> O sadece fotoğraf çekmek için galiba bir yere gitmiyor Cihan. Yes aşkım.
There's a filter on south.
Here.
There's like a silver stone filter.
<laughs> Yerim ben seni ya.
So that is. Looks like we explored here. It's really cool. You should try.
Ne oluyor bakınca oradan?
You should try. It's really cool.
Tamam, biraz sonra bakacağım.
Okay, wait, just try now. It's really cool.
Şimdi kahve için sıra bekliyoruz. Elimize kahveleri alıp uzun yolda yürüyeceğiz. Daha köprüye geçmeyeceğiz. Hala geziyoruz. Diğer taraftayız. Hello baby. Right? Right. Kameraman olarak ben.
Bye, Jihan.
Cihan yine oralarda bir şeyler yapıyor.
I'm going. The way to the bridge was way much more faster.
Hello. Hello çocuk.
Hello.
Ne haber kız?
I'm tired.
I can see it.
I don't want to walk anymore.
Oh gosh.
Yeah, yeah, yeah.
Çok yorulmuş.
<laughs>
Kar yağıyor. Şunlardan bedava kaptık arkadaşlar. Arkadaşlar şu gördüğünüz rain poncho. Ee, böyle bedava koymuşlar şuraya. Bunu giyebiliyorsunuz. Baby, do you want?
I keep them because they can be really handy.
Okay.
When we get wet on the way, then put it on.
<laughs> Evet. Süper. Of elim.
It's really coming down now.
<laughs>
That's big one. That's big one.
Çok güzel gözüküyor. İnanılmaz süslemişler ya.
Wow, it's
Gördüğünüz gibi çok dikkatli inmeye çalışıyoruz. Bir anda çok kar bastırdı ya. Tam çok güzel oldu.
What's that?
İnanılmaz güzel yapmışlar ya. Çok güzel.
Blue.
Arkadaşlar bu o köprü. E, suspension yani sallanan köprü. Biraz sonra buraya geçeceğiz yine.
Okay, let's go now.
Gideceğiz Cihan'cığım. Biraz dayan anneciğim.
It's drinking time.
You wanna drink your juice.
No, I want to drink it later.
Burası böyle aşağısı.
Okay, I stand and holding it.
It's snow.
Look at all my footsteps.
<laughs> Bakıyorum Maya.
Yeah, look, these are my footsteps.
And take the orange juice baby.
Ya inanılmaz güzel gözüküyor. Çok güzel. Arkadaşlar kendimi çekmiyorum. E, çünkü ben gözükmüyorum. Çok karanlık arkadan çekince. Şimdi şu gördüğünüz yer boardwalk oluyor. Yani düzgün bir şekilde yürüyoruz. Çok fazla köprü falan yok. Ee, daha önce ağaçtan yürüdüğümüzde ağaç yürüyüşüydü. Böyle gidiyoruz. Ağaç.
I was talking about something.
Aa, çok kar var burada. Şimdi köprüye geri gideceğiz. Karşıya geçmek için sırada bekliyoruz. Şu gördüğünüz sıra böyle geliyor. Ver Cancığım, ben tutayım anneciğim. Evet, şimdi tekrar köprüye gidiyoruz. Hazır mısınız? Köprüde tam video çekemeyeceğim.
Oh, hi, Maya's good.
Köprüdeyken tam fotoğraf çekemiyorum arkadaşlar. <laughs> Çekebildiğim kadar çekiyorum. <laughs> Aramızda en şanslı Can, bir tek onu çekebiliyorum şu anda. Kıpırdayamıyorum bile.
Be careful with your phone.
<laughs> I do my best. <laughs> Okay baby, it looks good, right?
Uh-huh.
But I can't take like this.
Good evening, everyone. Just a friendly reminder.
Şimdi cliff walk yapacağız.
Santa, that's an evil Santa. He took over. He took over Christmas.
That's neat. There's like a restaurant right there here.
I want to go to the
<laughs> Maya her şeyi bunu istemiyorum diyor, sonra beğeniyor ama.
No porch. Yeah, I guess so. Look how safe we are.
I know, it's really safe.
Ooh,
Yürüdüğümüz alan bu kadar dar arkadaşlar. Şurada demirler var. Ama düşünsenize buraya yani gündüz geldiğinizi. Baby, bildiğiniz uçurumda böyle bunu yapmışlar.
yeah. You really good, huh?
Yani cliff walk diyor.
So where's that uh, ringy thing we saw earlier? I didn't see it yet.
Winston, can I go front please? Thank you.
Yeah.
<laughs>
Oh, babe, that's cool, look.
Maya, don't worry. Maya, I'm scared too, but but it's okay. They made it so it's safe, right?
Aa, çok güzel.
We, we can still go.
Look at their mom popo.
That's cool.
<laughs> Canım kıyamam, yavaş yavaş yürüyor.
Ooh, it's okay, Maya. Down, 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 Maya.
You see it?
Gosh.
Look down, Mommy.
Ha?
Okay, it's shaking now.
Aşağı bakmak istemiyorum. Elimde <laughs> telefon var.
That's so cool. Tell the water.
So that don't fall.
<laughs> Kıyamam, nasıl korktu.
Gosh, my back hurts. Yeah, maybe the look at the
Which look? Ah, okay there.
Okay.
Arkadaşlar diyor ki burada ağaçlar e, şeyden fog'dan yüzde kırk su absorbe ediyorlarmış. Şöyle göstereyim. Şuna böyle tutulu şekildeyiz arkadaşlar. Aşağıya, aşağıya göremiyoruz bile.
I think this.
Şimdi bunun içine gireceğiz. Burada sıra var. Herkes fotoğraf çekmeye çalışıyor galiba. Anneciğim. Git Can, git git git. Aşkım yürü bebeğim, yürü. Yürü yürü yürü. Yürü. Git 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 git. Wow. Maya kendi başına yürümeye başladı. İnanamıyoruz. Çok mutluyuz şu anda. Aferin Maya. Ay.
The fish helped. Did you know fish pee in
Yes, we can.
They were scary, but they were fun. Do you think there's another hike, Mommy?
Ay.
Five K. For me, it feels like one hour.
Watch your step.
I think
Şu anda basamaklar var. Wow, çok güzel gözüküyor.
a dripping faucet can waste How much more to be birthday? This place looks amazing with all the snow. Right?
Yeah.
Careful, baby.
Yes, I do my best.
One up
Be careful. Yeah.
Baby. Look.
Can ne yapıyorsun?
This is a lot of snow.
And she made made a video of it.
O kadar mutlu bir son oldu ki anlatamam size.
Ah, finally will work.
Hadi washroom finally.
Yeah.
Artık bitti arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkışa gidiyoruz.
Let's go.
This is beautiful, but I'm. It's getting really cold. My hands are getting wet, and I'm my legs are getting
You can take off your mask right away.
Evet arkadaşlar, kameraman olarak ben bütün gün size güzel videolar çekmeye çalıştım. Kendim çekilmediğim halde çok az çekildim. Sevgili Yenişkom sağ olsun hep çocuğa baktı. <laughs> Slow.
I got too much hair in my mouth.
Slow.
Mommy.
<laughs> Şansımıza kar geldi.
Mommy.
You wanna have a picture, you and I, with the bear?
I lost. Wait, no, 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 no.
Yeah, over there, over there. Right beside you on the circle.
<laughs> She wins again. <laughs>
Um, one more round, one more round,
<laughs> Gosh, Can,
You won, Munchkin.
one more round.
Can, Can kazanana kadar oynayacak.
Gonna heat up the car very warm, okay?
Arkadaşlar konuşmakta zorlanıyorum ama deneyeceğim. British Columbia yani B C oturanları için bir şey yapmışlar böyle. Ee, buraya geldik ya, bir yıllığına e, pas verdiler. Normalde buraya geliş çok pahalı bu köprü. Yani bütün bir aile yüz kırk dolara mal oluyor. Bir yıllık pas verdiler. Sınırsız, istediğimiz kadar girebileceğiz ama şöyle bir sorun var. Biz zaten burada oturmuyoruz. Yani adadayız ya. O yüzden böyle çok sık gelemeyiz ama yazın gelirsek mesela tekrar gezebiliriz. Ay, kar da <laughs> güzel olur. <laughs> I don't want, thank you. Gözüme kadar kar girdi. <laughs> Okay, kapattık. Arkadaşlar ikinci günde bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünün de sonuna geldik artık. Harika bir şans. Çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü kara denk geldik. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir gün görüşmek üzere. Bye.